Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Photoshop'ta bir resim üzerinde nasıl değişiklik yapılır, bir manzara üzerine nasıl manzara eklenir, bu konu hakkında yardımcı olmaya, bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle kullanacağımız resmi açıyoruz. Sonra obje alacağımız, yani bir kısmını kullanacağımız resmi açıyoruz ve kullanacağımız alanı kesiyoruz. Buradaki evi alacağım ben şimdi, aldım. Şimdi bunun etrafını temizleyeceğim ben. Evet, temizleme işlemi tamamlandı. Şimdi boyutlarını ayarlıyorum. Yerleştireceğim yere getiriyorum. Bu şekilde düz durmayacak bu. Açısını ayarlayacağım şimdi. Şimdi açısını ayarladım. Başka ne yapabiliriz? Şimdi buradaki çimleri kullanmak istiyorum. Bölgeyi seçiyorum. Biraz daha ve tamam. Şimdi bu alanı resmimize yerleştiriyoruz. Sağ tarafta bir küçük kısım kaldı siyah. Oraya dokunmayacağım şimdi. Küçük rutuşları yapıyorum. Evet, şu an daha iyi.
Orada siyah bir nokta kaldı. Orayı da isterseniz sizler daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Ben tekrar uğraşmadım orası için. Ama şu an gayet güzel oldu. Kayıt işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilir, arkadaşlarınızın izleyebilmesi için paylaşabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için bu kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim arkadaşlar.